Evet, Çulhakoca köyünde bulunan asıllık su değirmeni hakkında bu su değirmeni ile ilgilenen ve organik e, buğdaydan un öğüten bir vatandaşımızla beraberiz. İlk önce sizi tanıyalım.
Ben Çulhakoca köyünden Kamil Sürmeli. Bu değirmen iki yüz senelik bir değirmen. Bu değirmen aynı o zamandan bu zamana hala bu vaziyette çalışmaktayız. Hala da döndürüyoruz. Bu değirmen Ekim ayında yağışlarda başlar hani dönmeye. Yaz günü bir üç ay veya dört ay arasında hani boş kalır. E, su olmadığından döndüremeyiz. Tekrar Mayıs Haziran'a kadar döner. Ekim ayında Mayıs Haziran'a kadar bu değirmen döner.
Mayıs Haziran.
Vatandaşlar da burada işini görür. Kimseden de bir hak talep etmeyiz. Döndü, döndürdüğümüz zaman da. Geliriz burada öderik de hani döndürürük alır gider vatandaş. Hiçbir kimseden bir hak bir şey almaz yani.
Bunun özelliği nedir?
Su deme. Özelliği bunun köy değirmeni, hani organik, hani un burada bu değirmen dolu. Organik, organik.
Organik. Buğday alınır, buğday öğütülür.
Bu, buğdayı öderiz, hayvanların yemini burada öderiz. Hepsini burada. Hani bu, bu değirmende e, isteyen gelir buğdaydan bu değirmenden buğday ununu çıkarır.
Bunlar ücret alınıyor mu?
E, bundan önce belki tanınmıyordu.
Alınmıyor. Ücret alınmıyor.
Tanınmıyor, almıyordu.
Bir de burada bir e, yıllar önce mene bir sel olmuş. Bu değirmen gitmiş, yerine yenisini mi yaptınız?
Şimdi bu değirmende yetmiş iki yetmiş üç senelerinde bir sel oldu Mayıs ayında. Bir, bir değirmenimiz de yukarıda vardı. Bu esas bu Sotuloların değirmeni, yukarıki değirmene Söngütlerin, hani Sümerlerin değirmeniydi. O değirmeni sel aldı, bunu da aldıydı. Bunu yine tekrar yeniden tekrar hani meydana getirdik, tekrar yaptık buradan. Burayı komple sel almış o zaman da.
Evet, bu su değirmeninde her gün e, buğday öğütüyor musunuz?
Her gün ütmüyoruz. Hani ihtiyaç olan geliyor diye.
Şimdi vatandaşlar geldi.
Burası.
Kendisi buradan buğdayını aldı, öğütecek. Nasıl yapıyor?
Şimdi vatandaş geliyor, bu biz bu kapısını kilitlemeyiz. Hani kime lazımsa değirmen dönüyor mu diye sorarlar, dönüyor deriz. Gelir burada değirmeni buraya çuvalla ekinini koyar, değirmeni uyuder, çıktı mıydı bir de suyunu salar, değirmenimizin kapısını kapatır, geçer gider. Vatandaş hiç kimse bir şey bir şey diyemez.
Nasıl bu buğdaydan öğütülen bu buğdaydan, yani su değirmeninde öğütülen buğdaydan yapılan unun tadı, kalitesi nasıl?
Kalitesi bu insanın bağırsaklarını çok rahat tutan bir un değirmeni. Hani bu hani biraz hani şey fabrika ununa benzemez.
Evet.
Fabrikanın unundan az kalınca olur bu. Kalın olduğu için de hani kepekli ekmek hani davasında kepekli ekmek gibi vatandaş bunu çok seviyorlar. İşte onun için burada öğüter gider.
Şimdi bunu evlerimizde börek, çörek veyahut da e, başka bir şey için kullanmak isteyen, onu kullanmak isteyenler bu birden bu tam e, halis katkısız olduğu için buna ayrıyetten başka un da eklemek gerekir mi?
Var. Valla vatandaşın sevdiğine göre bir şey. Herkes yani bu esmeri düşüyor derse hani beyaz olsun deyince o bir undan katıp hani yapabilir. Ama biz şimdi esmeri yaptığımız sunu, yağlı ekmeğini, çöreğini, hani kül çöreğini bunu hepsini yapıyoruz.
Evet, kul çöreğini.
Hepsi. Ha kül çöreği. Hani bir de aslında bu değirmenin kül çöreği meşhur zaten. Ha oraya da koyduk hani.
Evet, koydunuz. Az sonra da ona bakacağız.
Ha. Az sonra bakacağız şimdi ona da. İnşallah hani o da bir şey pişmişti. Vatandaş bakar. Şimdi bu değirmen yani böyle kimseden bir hak talebe bir şey etmez yani. Gel vatandaş ödüyor geçer gider isteyene göre hani sen de gelsen koyacaksın ekini ödeyeceksin alıp gideceksin.
Evet, bu değirmenin yeri Çulhakoca köyünde, dere mevkiinde.